Başkanım, çok zorlu bir maç. Maçtan önce de görüştük. Stres yükü de bayağı ağır bir maç.
Evet Erdem.
Ne düşünüyorsunuz?
Dost İFA takımıyla oynayacağız. Kura da o çıktı. Futbol şöleni vereceğiz. Yani futbol şöleni olacak. Erdinç Başkan da bizim dostumuz, kardeşimiz. Okay kardeşimiz öyle. İnşallah seyir keyfi güzel bir maç olacak. Hak eden kazansın. Kazanan da buradan şampiyon olsun.
İki takımda da inanılmaz bir taraftar yoğunluğu var.
Evet, evet.
Sizde de karşı İFA'da da.
Evet, evet.
Genel itibariyle bu futbol ikliminde bu iki dost kardeş takımla alakalı düşünceleriniz nedir başkanım? Genelde çünkü böyle maçlarda çok kaos ve kargaşa oluyor.
Evet.
Siz tam aksine çok dostane.
Evet. Evet.
Bundan önce grup maçlarında da beraberdik.
<laughs> Çok beraberdik İFA'yla.
Çok dostane ve çok güzel söylemleriniz vardı.
Çok çok çok. Evet, evet. İFA camiası büyük bir camia. Sadece futbol değil, tekvando, karate üzerinde Türkiye'de belli bir yerlere, milli takımlara kadar sporcu yetiştiriyorlar. Gerçekten çok güzel işler yapıyorlar. Hepsi tek, takdire şayan. Futbolda da çok güzel işler yapıyorlar. Onlar bizim dostumuz, kardeşimiz. Burada e, taraftarları güzel bir şekilde ağırlayacağız. Bir de kendi taraftarlarımız gelecek. Ama bizde bir gerginlik, mutlaka tribünlerde bir şeyler oluyor, kalsın oluyor ama tatlı şeyler olacak. Dostumuz baki olacak. İnşallah güzel şeyler yapacağız Erdemciğim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun başkanım.
Herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Erdemciğim.
Çok sağ olun başkanım.